Bu sene yaz spor okulları biliyorsunuz Haziran ayı itibariyle
İskenderun Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Ali Ferit Gündel, ilçe müdürlüğü olarak yaz aylarında yapılan çalışmalarla ilgili haber ekibimize bilgi verdi.
Mahallesi'nde de salonumuz var. Aynı zamanda yan sahamız, futbol için kullandığımız ve bu salonumuz. Bunun yanında yüzme branşıyla alakalı kullandığımız belediyemizle beraber ortak yaptığımız yüzme bilmeyen kalmasın branşımız devam etmekte ve çok yoğun bir şekilde devam etmekte. iki binin üzerinde şu ana kadar yüzdürdüğümüz sporcumuz var, öğrencimiz var. Diğer branşlarda da pek çok branşta, on beşin yirminin üzerinde branşta ders vermekteyiz. Çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Hala da kayıtlarımız bile devam ediyor. Sadece derslerimiz değil. Yaz boyunca bütün çocuklarımızı bu sportif faaliyetlerin hepsinden elimizden geldiğince fazla bir şekilde faydalandırmaya çalışıyoruz. Şu an belediye başkanımız da daha önce zaten söyledi. İki tane daha portatif yüzme havuz, bir tanesi denizcilere, belediyemizin tesislerine, bir tanesi de bizim kapalı spor salonumuza kuruldu. Ee, İnşallah haftaya onlara da e, yüzme branşında e, başlayacağız. Pek çok çocuğumuzu e, bu havuzlarımızda yüzdüreceğiz. E, işte sezon biliyorsunuz burada geç bitiyor. Ekim ayına kadar büyük bir ihtimal bu açık havuzlarımızda kullanacağız. Aynı zamanda e, belediyemizin bize sağlamış olduğu imkan dahilinde kış boyunca da yüzme branşına devam edeceğiz. Sakarya Mahallesi'ndeki kapalı spor salonumuzda. Diğer branşlarımıza da devam ediyoruz. Bunun yanında e, dün itibariyle biten bir Türkiye Şampiyonası yaptık. Gerçekten e, çok büyük katılım oldu. Çok da güzel bir şampiyona oldu. E, pek çok e, branşta, e, karate branşında pek çok e, siklette e, sporcularımızı Türkiye şampiyonu olarak buradan çıkardık. İnşallah o sporcularımız da ileride ya milli sporcu olacaklar ya Avrupa Dünya Şampiyonluğu'na gitme yolunda en güzel adımı buradan attılar. Ee, biz ben bu vesileyle e, vesileyle bu turnuvanın burada düzenlenmesini sağlayan, turnuvada emeğe geçen e, herkese, İskenderun Belediye Başkanımıza, il müdürümüze e, çok teşekkür ediyorum.